Bir sabah, Zeno sahilde yürüyüş yaparken garip bir şey fark etti. Gökyüzü masmaviydi ama deniz eskisi gibi parlak ve renkli değildi. Sular griye dönmüş, mercanlar solmuş, balıklar endişeli görünüyordu. "Burada bir tuhaflık var," dedi Zeno. "Bunun peşine düşmeliyim." Yanına su altına dayanıklı kırmızı ayakkabılarını giydi. Mini oksijen küresini taktı ve kendini serin sulara bıraktı. Denizin derinliklerine doğru yüzdükçe, etrafta renklerin gerçekten kaybolduğunu fark etti. Normalde rengarenk olan mercanlar beyazlamış, neşeli balıklar solgun hale gelmişti. Zeno, minik deniz kaplumbağası Maya ile karşılaştı. "Ne oldu buraya Maya?" diye sordu. "Renklerimizi çalan bir şey var," dedi Maya. "Dalgaların altında bir karanlık büyüyor." Zeno, Maya ile birlikte okyanusun daha da derinlerine indi. Orada dönen bir renksiz hortum buldular. Bu hortumun içinde renkli parçacıklar dönüp duruyordu. "İşte bu. Renkleri içine çekiyor," dedi Zeno. Tam o sırada renksiz ahtapot ortaya çıktı. Yosunlarla kamufle olmuş, karanlık enerjiyle renkleri çalıyordu. Ama amacı kötü değildi. "Ben renkleri toplamıyorum. Onları saklıyorum," dedi ahtapot. "Çünkü insanlar yukarıdan kirletmeye başladı. Renkler tehlikede." Zeno derin bir nefes aldı. "Ama birlikte çalışırsak okyanusu koruyabiliriz. Renkleri saklamak değil, yaymak gerekir." Ahtapot düşündü. "Peki. Ama korumaya söz ver." Zeno söz verdi. Maya ve diğer deniz canlıları da el ele verdi. Renkler geri bırakıldı. Hortum tersine döndü ve bir anda deniz yeniden canlandı. Mercanlar parladı, balıklar rengini buldu. Hatta denizin dibi gökkuşağına döndü. Zeno, yüzeye çıktığında plajdaki çocuklara seslendi. "Deniz bizim oyun alanımız değil, evimizdir. Renkleri koruyalım." O günden sonra Zeno, deniz renkleri koruyucusu ilan edildi ve her hafta çocuklarla birlikte deniz kıyısını temizlemek için etkinlikler düzenlemeye başladı. Ve Zeno anladı ki, bir kahraman sadece hızlı koşan değil, dünyayı koruyandır.